Yani etrafımızda belki de en çok gördüğümüz şeylerden biri bu. <laughs> E, bunu mesela Foucault, birey, e, Michel Foucault bireyselleşmenin e, aslında tam tersi bir duruma bizi götürdüğünü, e, özgürlük adı altında özgürlüklerimizin kısıtlandığını söylerken de belki işin derinlerine inerken buna yakın bir şey olarak bakabiliriz. Ama psikolojik boyutunda e, baktığımız zaman senin de e, çok önemli bence temas ettiğin gibi insanların çoğunda başkalarının gözünde iyi olmakla ilgili performans görüyoruz. Bu da aslında annenin uzantı olarak dediğin gibi psikolojik olarak görmesinde, e, onu bir uzantısı olarak görmesindeki durumuyla alakalı olabilir. Şu, e, şu anda en çok e, özelliği peki olan insan ne yapar? Kendi yaşantısına bakar ve ben neyi istiyorum? Hayatımda kendim e, kimle olmak istiyorum? Hangi ilişkiyi tercih ediyorum? Hangi düşünceler benim düşüncelerim sorgulamalarından geçer? Üst sistemlere de kendini teslim ederek, e, belirli değerlere tutunarak, onları yücelterek de tutunmayı seçebilir bu arada. Ama en gerçek olan, en kendisini doğru ve özelleştirecek şey bu. Dolayısıyla özelleştirmek birazcık e, şey istiyor, cesaret isteyen bir iş ve derinleşme isteyen bir iş. Ama e, günümüzde proje insanlar e, o kadar fazla ki buna pek izin vermiyor diyeyim.
Bu çok güzel bir yere bağladı. Aslında bu şeye işte benziyor. Hani bir diyor ki kitapta bir örnekte kırsal e, bir kesimde diyor mesela günün boş bir anında çayını işte içerken mutluluğun keyfini yaşayan kişiyle işte şehirde yaşayan ve zamanla yaşayan ve zamanı hani eskisi gibi diyor çeyrek kala çeyrek geçe gibi zamanlar kalmadı. İkindi, akşam var artık hani on yedi kırk üç değil mi? Çok belirgin. Hani çok da moderniteye has bir şey ve olması da gerekiyor tabii üretim süreçten dolayı ama hani bu iki kişinin diyor keyif yaşaması aynı değildir diyor. Keyif daha doğulu bir kavramdır diyor. Zamana e, bağlı olmayan bir kavramdır diyor. Öbürü diyor ısmarlama keyif. Yani şimdi işte eğlence üç saatim var, şimdi eğleneceğim. Bir kere zaten eğlenmek için gittiğini söylediğin zaman otomatik olarak kendini eğlenmeye <laughs> zorlamış oluyorsun. Aslında onun içten gelmesi, yani bir, bir şey planlamazken birden bir konuşmadan keyif almak değil mi? Hani planlamadığın şeyden keyif aldığın şeyle bir yere gittiğinde buraya ona oraya gittiğin yere ya da bir aktivite yaptığında neden yaptığını bilerek bilinçli gitmenin arasındaki ince farkı çok iyi anlatıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Ve hatta şey gibi laf vardı, kelebek ayları değil anları sayar, yeterince zamanı vardır zaten. Yani zaman algısıyla keyfin farkı ya da bilinçli bir şey yapmakla bilinçsiz yaparken aldığın keyif, bunun farkını çok güzel anlatıyor ki projeleşen insan aslında bu değil mi? Yani her hayatını proje gibi yöneten, her şeye zaman koyan, her şeyi belirgin olan ve hep optimizasyon gibi gören, yani kendini bir üretim süreci gibi gören bir insan, anlatabiliyor muyum?